Her şey hepiniz tamamsınız.
Canlı yayında mı yapıyorsunuz?
Canlı yayında yapacak mısınız? Tamam.
Süpersin.
Süper. Değerli basın mensupları ve değerli Akhisarlılar ve değerli meclis üyelerimiz, encümen üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada 563.sü yapacağımız Çağlak Festivalimiz var. Biliyorsunuz 2 seneden beri pandemi sebebiyle Çağlak Festivali'ni kutlayamamıştık. En son Pandeminin azalmasıyla geçtiğimiz Ağustos sonu Eylül ayında bir konserlerimiz olmuştu. Tabii bu Çağlak Festivali bizim Akhisar için çok önemli. Ve biz bunu sadece konser olarak değil, kültürel ve konserler, işte standlar, Şeyh İsa Camii'ndeki anma töreni olsun bir komple bir çalışma olarak düşünüyoruz ki Ekrem Başkanımız şimdi ayrıntılara girecek. Bu sene de Çağlak Festivalimizi gölet alanımızda yapacağız. Gölet alanımıza sık sık gelip gidiyorsunuzdur. Bu sene daha da güzel. Yani şunu gururla söyleyebilirim. Her geçen sene gölet alanımız daha güzel oluyor. Bu sene yeni parklarımız, yeni yaşam alanlarımızla birlikte daha da güzelleşti. İnşallah önümüzdeki yıllar daha da güzel olacak. Gölet alanımızda olacak. Konserlerimiz orada olacak. Şeyh İsa Camii'de bir anlamımız var. Tam tüm programı ayrıntısıyla başkanımız açıklayacak. Ben öncelikle tüm meclis üyelerimize teşekkür ederim. Yani biz her konuda olduğu gibi bu Çağlak Festivali konusunda da meclis üyesi arkadaşlarımızla hangi siyasi görüşte olursa olsun uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Onlara çok teşekkür ederim. Bu onların da yüksek karakterinden kaynaklanmakta. Öncelikle Akhisar demelerinden kaynaklanmakta. Tüm meclis üyelerimiz olarak sadece bir kişinin isteğiyle değil, ortaklaşa alınan kararlarla güzel bir festival ortaya çıkaracağımızı ümit ediyorum. Sadece Akhisar değil, tüm bölge halkını festivalimize bekliyoruz. Bununla ilgili duyurularımızı da yapacağız. Sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. 4 tane konserimiz var. Hepsi birbirinden güzel, kaliteli ve değişik zevklere hitap eden konserler. O bakımdan da ben organizasyon komitesine, Kültür ve Kültür Komisyonu'na çok teşekkür ederim. Gerçekten doğru seçimler bana göre. Her yaş grubundan, her zevk grubundan insanlar bu konserlerde kendilerini bulacaktır. 563. Çağlak Festivalimiz hem Akhisar'ımıza hem bizlere, hepimize hayırlı olsun. Umarım tüm Akhisar halkı eğlenceli, güzel vakit geçirir. Şu ekonomik krizin bize verdiği yükle, sıkıntılarda en azından bir nefes alma zamanı olur. Geçen bir gazeteci arkadaşımızın bir açıklaması vardı. Çok hoşuma gitti. Yani insanlar şu anda para verip konsere gidecek durum yok. AVM'lere gidemiyorlar. Otellere gidip tatil yapamıyorlar. Şu anda gerçekten sıkıntılı günler yaşıyoruz. En azından biz belediye olarak da insanların ceplerinden para çıkmadan eğlenebildikleri halk konserleri düzenlemek bu bakımdan bizim için çok önemliydi. Bu misyonda bu festivalin gerçekleştireceğini ümit ediyorum. Standlarımız çok güzel olacak. Onunla ilgili ayrıntı bilgiyi de gene Ekrem Başkanımız verecek. İnşallah ilk yaptığımız sene çok keyifliydi. Havalar da çok güzeldi. Hani tam böyle yaz havası gibi bir havaydı. Gene ve standlar çok doluydu. Stand açanlar çok mutluydu. Çok ciddi gelir elde ettiler. Halkımız çok keyif aldı. İnşallah o sene gibi her şey uyumlu olur. Standlar dolar. Gene çok makul bir fiyat belirlediler standlar için bence.
Ve standları da bildiğim kadarıyla 2 hafta yaptınız herhalde.
2 hafta.
2 hafta boyunca standlar açık kalacak. İlk hafta konserlerimiz olacak. İkinci haftada yerel sanatçılarımız olacak, tiyatrolarımız olacak, Türk Sanat Müziği konserimiz olacak. 2 haftayı biz, yani Çağlak Festivali bu sene 2 hafta boyunca sürecek ve dolu dolu geçeceğini ümit ediyoruz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ben Ekrem Başkanımıza söz vermek istiyorum. Çünkü komisyonda, komitenin de başkanıydı. O genel ayrıntılı bilgileri de sizlere verecektir. Buyurun başkanım.
Başkanım, encümen üyelerim ve Kültür Komisyonu üyelerim ve değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Genel hatlarıyla bir bilgi vermek istiyorum size. Bizler Kültür Komisyonu'yla yaklaşık 4-5 toplantı yapıp Kültür komisyonu yaptık. Bu Çağlak Festivali'nin hazırlanmasında uyumlu bir çalışma içerisinde bulundukları için onlara tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz festivalin başlangıcı bir kortejle oluyor. Ve bu kortej Tayyarun Caddesi'nde başlıyor. Tam saatlerini netleştirmedik. Bunların net saatler netleşirse bütün basına bunu duyuracağız. Şöyle bir durum var. Vali Bey'in o gün 23 Mayıs'ta açılacak festival. Yine bizim burada bir toplantısı var. O güne koymuşlar müteşebbisi.
Evet. Organize Sanayi Bölgesi toplantımız var.
Organize Sanayi Bölgesi toplantısını. Yine onu Vali Bey'le görüşeceğiz. Eğer kendisi uygun ise hem kortejimize davet edeceğiz. Kortejle birlikte yürüyerek Şeyh İsa Camii'ne gideceğiz. Orada biliyorsunuz yine bir anma töreni yapılıyor. Ufak bir ikramlar yapılıyor orada. Onu yapacağız. Ondan sonra yine klasik olarak gölet alanımıza geçip orada bir açılış yapıp standları gezmeye başlayacağız.
Hı hı.
Bunun dışında tabii standların satışı da artık bugün itibariyle başladı. Ve 3-4 kategori standımız var. Bunları zabıta müdürlüğümüze uğrayarak stand almak isteyen arkadaşlar buradan zabıta arkadaşlarla görüşebilirler. Ve fiyatları da yine komisyonla birlikte belirledik. Çok fahiş fiyatlar yok, uygun fiyatlar var. Ve buradan herkese duyuruyorum. Buyursunlar, gelsinler, herkes standlarını alsın.
Dernekte herhalde bir indirim yaptınız.
Tabii derneklere şöyle söyleyeyim, kadın derneklerine ve engelli derneklerinden ücret almayacağız. Diğer derneklerimizden ücretlerimizin %50'sini alacağız. Siyasi partilerimize herhangi bir ücretsiz vereceğiz.
Gene ücretsiz.
Bunun dışında <laughs> tüm siyasi partiler tabii.
Tüm siyasi partiler, yanlış anlamayın.
Bunun dışında başkanım da bahsetti. Arka arka 25, 26, 27, 28 Mayıs'ta Gripin, Derya Ulu, 90'lar, şimdi 90'lar diye bir grubumuz ve en sonda 28'inde de bir anlamda Akhisarlı sayılan Kibariye konseri olacak. Bunun dışında ilk haftayı böyle geçireceğiz. İkinci haftada da işte tiyatro etkinliğimiz, Türk Sanat Müziği, belediyemizin Türk Sanat Müziği Korosu'nun bir konseri olacak. Bunların tam tarih ve saatlerini hepinizle paylaşacağız. Bunun dışında Çağlak Festivali'nin başlangıcında yani 21 ve 22 Mayıs'ta yine klasikleşen trap atışlarımız olacak Çağlak mevkiinde. Muhtemelen yine bir cirit oyununu yapmak istiyoruz. O da aynı tarihlerde ya 21 ya 22'sinde yapacağız. Yine 21 ve 22 Mayıs'ta Gölet'teki düğün salonumuzda satranç turnuvamız olacak. Bunlar da festivalle birlikte yapacağımız etkinlikler.
Güreşçiler de üzülmesin.
Güreş de var.
Güreş ama tabii o takvimden dolayı Ağustos ayı mıydı?
Şimdi aynen onu Ağustos'ta. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu an yavaş yavaş yağlı güreşler başladı. Hatta bu hafta sonu var.
Hı hı.
Ama biz geçtiğimiz sene biliyorsunuz Kayalıoğlu'nda yapmıştık güreşleri.
Orman yangınları yüzünden.
Orman yangınları yüzünden Çağlak'ta yapamamıştık. Çok güzel ve çok katılımın çok iyi olduğu bir güreş olmuştu. Yine bu sene de aynı şekilde katılımın iyi olduğu ve birçok baş pehlivanın katılacağı bir güreş yapmak istiyoruz. Ve baş pehlivanlarla konuştuğumuzda Mayıs'ta yapar iseniz biz bunlara katılamayabiliriz dediler. Biz de o sebepten dolayı bunu 20 Ağustos'a aldık. Ve inşallah diyorum şu anda çalışmalar başladı.
Bir aksilik olmasa. Evet.
Bunu Akhisar'da güreşin çok sevildiği bir mahallemiz olan Selçikli mahallemizde yapmayı planlıyoruz. Şu an sahamızı hazırlamaya başladık. İnşallah bir aksilik olmazsa 20 Ağustos'ta da yağlı güreşlerimizi artık Selçuklu'da yapacağız. Bunun dışında sizlerin sormak istediği herhangi bir soru varsa tabii ki cevaplayabilirim.
Başkanım, stand fiyatları ne kadardan başlıyor?
Lütfen. Aralığı söyle istersen aynen.
4000 ila 1500 arasında stand fiyatları var.
1500 lira.
4, evet öyle değil mi? Yanlış söylemedim değil mi?
2000 ile
Yok, hepsini
1500.
4000
demedim de 2000
Ha,
arasındalar.
ile 4000 arasında.
1500.
2000 ile 4000 arasında arada gıdacılar için 7500 lira.
Hı hı.
Diğer taraftan tanıtım amaçlı olarak gelip reklam amaçlı araç falan koyanlar için 10.000 lira arkadaşlar fiyatı.
Araç, evet. Yani en fazla fiyat 4000 lira stand başı. Öyle söyleyeyim.
Ki bundan şeyde de ok fiyatları 1500 lira falan galiba 3 sene önce.
Evet, 1500 lira.
3 sene önce 1500 liraydı. Yani 3 demeyeyim, 2 sene önce.
Hı hı.
Evet.
2019'da yaptığımızda 1500'dü, 4000 yaptık.
2 senede. Hı hı.
Ayrıca Çağlak Festivali'ne Manisa Büyükşehir'den destek var mı başkanım?
Yok, bu tamamen %100 Akhisar Belediyesi'nin yaptığı bir festival.
Yok, belediyenin yaptı.
Yani bir partnerimiz, ortağımız yok.
Ya burada bizim tek şeyimiz standlardan gelen bir gelir olacak.
Hı hı.
Tabii konserler için belki reklam anlamında sponsor olabilir.
Sponsorlar bulacağız, reklamlar bulacağız. Daha önce yaptığımız hatırlıyorsunuzdur.
Yani
Arkaya reklam vermek isteyen firmaları da bekliyoruz. Onlardan da destek alabiliriz.
stand satışları ve sponsorluk anlaşmalarından hemen hemen konserlerin maliyetini 3 aşağı 5 yukarı çıkar gibi, denk gelir gibi görünüyor.
Denk getireceğiz. Belediyenin cebinden çok büyük para çıkartmadan bu işi ilk sene yaptığımız gibi genelleyeceğiz inşallah.
Aynen.
Lütfen.
Stand kuranların en büyük handikaplarından bir tanesi oradaki güvenlik problemi. Daha önce güvenlik
Hı hı.
Hı hı.
ciddi bir şekilde sağlanmaya çalışılıyordu. Bu sene de aynı şekilde güvenlik görevlendirilecek mi?
Tabii tabii.
Tabii ki.
Gene akşamları da arkadaşlar çoğalacak.
Hem bizim hem özel güvenliğimiz, yani bizim belediye ait güvenliğimiz, artı zabıta arkadaşlarımız tabii ki emniyetten de takviye isteyeceğiz.
Hı hı.
O konuda bir sıkıntı yaşanacağını tahmin etmiyorum.
Nasıl, beğendiniz mi sanatçıları? Ben söyleyeyim size. Fena değil. Güzel güzel.
Yani dedi, başkanım dediği gibi her kesime artık hitap edelim dedik.
Aynen.
Eylül'de yaptığımızda sanki biraz daha böyle daha gençlere hitap etmiştik değil mi?
Gençlere, daha çok gençlere hitap ediyor. Bu her yaş grubu var gibi geldi bize. Özellikle Kibariye de bizim çok özellikle istediğimiz bir sanatçıydı.
Evet.
Çünkü hemşerimiz. Yıllardır da Akhisar'a da gelmiyor. Sevenin de çok olduğu biliyorum. Ve daha önce yaptığımız konserde hitap etmediğimiz bir hayran da kitlesi var. Yani burada dediğim gibi gençler var, rockçılar var. Bu mesela şu 90'lar dediğimiz ekip, oradaki sanatçılar Eda Özülkü, Metin Özülkü, Jale, Sibel Alaş.
90'lar.
Bunlar da bizim açıkçası bizim jenerasyon. <laughs> Hatta bir arkadaşımız geçen gün ciddi para verip onun konserine gitmiş İzmir'de.
Yani hepimiz
Dedik biz o İzmir'de gerek yoktu. Biz bedavasını yapıyoruz burada. Hani dediğim gibi her yaş grubuna hitap edeceğini, her keyfe hitap edeceğini ümit ediyoruz konserlerimizin. Lütfen.
Burada bir şey daha paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz festivaller hem şehrin tanıtımını hem de insanları buluşturmayı hedefler.
Hı hı.
Aynı zamanda bizimki gibi yaklaşık 600 yıllık bir festivalin tarihi çağrıştırması, kültürü de aktarması yeni nesillere gibi görevleri var.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Bu hasepten dolayı katılımın daha çok olması için basına hazırlamayı düşündüğünüz ortak bir jingle'ınız var mı? Sosyal medyada ve basında kullanılmak üzere.
Evet, o da var. Onu da arkadaşlarımız. Tabii daha vakit var. Bu sadece bir lansman toplantısı. Bunların hepsini Akhisar Belediyesi'nin basın ekibiyle beraber adım adım ilerleyeceğiz. Buyurun lütfen.
hem size tam net saat olarak açılış programı vereceğiz hem de
Program yapılacak. Tüm Manisa'ya bu duyuruları yapacağız. Çünkü geçen Ağustos ayında, Eylül diyeyim artık, Eylül ayında yaptığımız konserlerde İzmir'den, Manisa'dan, sahilden çok inanılmaz talep oldu.
çok ses getirmiş.
Bir de o zaman tam pandeminin azaldığı zamanlardı ve çok büyük talep oldu. Ben gene bu konserlerinde ciddi anlamda bir Soma, Kırkağaç, Gördes, ondan sonra bizim komşu ilçelerimiz, kardeş ilçelerimiz, onun dışında işte Saruhanlı, Manisa Merkez, İzmir, bunlardan çok ciddi bir misafirimiz olacağını da düşünüyoruz. Ayrıca ben bir tarihi dokusundan da bahsettiğiniz için bir ek daha yapayım. Bizim biliyorsunuz iki tane kardeş şehrimiz var. Bir tanesi Konça, bir tanesi de Bosna Hersek'te. İki kardeş şehrimizin de belediye başkanlarıyla görüştük. İkisi de misafir edeceğiz onları. İkisi de buraya gelecekler. İnşallah da ondan sonra da biz de onları kendi festivallerinde, kendi organizasyonuna destek olacağız, yanlarında olacağız. İkisini de davet ettik. Onun dışında çeşitli davetler edeceğiz. Yani ben genel olarak siyasilere dolaşırım, onları davet ederim. İlçe başkanlarını davet etmeyi planlıyorum. Hani Akhisar'ın birlik beraberliğini, Akhisar'ın o güzel yapısını, bir arada yaşayan güzel yapısını, çok kültürlülüğünü herkese gösterelim. Akhisar çok farklı bir şehir. Yani kadim bir şehir derler ya, hakikaten Akhisar bir kadim bir şehir. Şöyle baktığınız zaman binlerce yıllık bir tarihe sahip.
Çok kültürlüğe sahip, işte göçmenler gelmiş, Akhisarlar, yerliler var, Yörükler var, işte Roman vatandaşlarımız var. Ben bunu her yerde anlatırım. Hani bana soruyorlar bazen işte Akhisar'ın nesi güzel, nesi güzel. Akhisar'ın en çok insanı güzel. Bir arada yaşayan, o farklılıkları bir harmanlamış ve o farklılıklardan bir zenginlik yaratmış bir şehir. Bu farklılıkları da tüm bu güzellikleri de tüm Türkiye'ye göstermek isteriz. Başka sorusu olan var mı? O zaman arkadaşlar çok teşekkür ederiz. İnşallah hepimizin gönlüne göre güzel bir festivalimiz olur. Tekrar hayırlısı olsun Akhisar halkımıza. Tekrar teşekkür ederim değerli mesleğlerimize. Sağ olun.